Efendi Hazretlerimiz yaptırdı onun türbesini. Özal zamanında yaptırdı. Hiç yaptırmıyorlardı Yahudiler. Siyonistler hiç yaptırmıyorlardı. Müsaade etmiyor Türkiye'deki. Hainler yapmıyordu. İzin vermiyorlardı. Toz, toprak, pislik. Kuşlar, kırlangıçlar geçiyordu üzerine. Oraya elhamdülillah Efendi Hazretleri bir para toplandı da Efendi Hazretleri kendi cebinden Efendi Hazretleri çok para verdi o zaman. Yaptırdı oraya. Tertemiz oldu. Elhamdülillah. Mutlaka ziyarete gidin. Abdülhamit Hazretleri'nin türbesine gidenler mutlaka ne kadar sıkıntınız, çaresiz sıkıntınız olsa mutlaka çaresiz arkadaş. Ben bunu bir sırdaş bir arkadaşım var. O anlattı bana bunu. Oraya git işlerin çözülür dedi. Bak ne olacak dedi. Gideceğim oraya inşallah. Gideceğim. Mutlaka gidin ama. otuz beş sene, otuz iki sene mi otuz beş sene mi Allah alem. otuz beş sene bu devlette bu kadar münafıklara rağmen, sinsilere rağmen İslam şeriatı tavizsiz bir şekilde yaşadı. Eğer otuz sene miydi? Eğer Sultan Fatih hakkında hadis-i şerif olmasaydı yani Osmanlı'nın en büyük padişahı, en büyük evliyası buydu diyecektik diyor. Ama Sultan Fatih hakkında leftuftahanel Konstantiniyetü diye hadis-i şerif var. Ve le ni'mel emiru emiruha ve le ni'mel zâlikil ceyşü ceyş diye bu şey var. İşte hadis-i şerif olduğu için o hadis-i şerif işi orada tamamladı. Yani Osmanlı ecdadımız zamanında yani makam itibariyle en büyük zat Sultan Fatih ki hadis-i şerifle sabittir o. Ondan sonra Sultan Abdülhamit Hazretleri geliyor. Hadis-i şerif olmasa bu diyecektik diyor. Çünkü İslam'ı rahat zaman İslam yaşamak kolay. Tabii Sultan Fatih çok mücadele verdi. E, ta Roma'ya fetih için giderken Gebze'de şehit edildi işte. Müslüman olan, Hristiyan da Müslüman olan aşçısı onu şehit etti. E, yemek zehir koydular yemeğine. Halbuki adam Müslüman da aslında. Senin damarlarında Hristiyan kanı var. Sen nasıl şey yaparsın? Sırtımızdan hançerlersin. Yapma etme falan kandırdılar adamı. Ve en son zehir, yemeğine zehir koydular. Çok güveniyordu Sultan Fatih ona. Öyle şehit oldu gitti.